We have a special figure. It's uh, like uh, olive. Uh, in, inside we have uh, special figures it, uh, like uh, olive trees and uh,
Flowers and like the life itself with less water and Köklerinin yayılış ve besin arayışını ve toprak üstü gövdesinin yaprakların gelişim kısımlarını izleyebilirsiniz. Ee, burada dört bin yıl öncesinde onlar yoksa dünya da yoktur adlı bir çalışma da vardır.
E, Expo alanını gayet güzel buldum. Ben de e, güzel farklı renklerden aslında içerikler var burası da. Güzel bir fuar alanı olmuş bence. Ayrıca bu alanı bizlere kazandıran ve gezmemize de e, imkan tanıyan e, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Lütfü Savaş'a da çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
E, merhaba, ben Özge Erdem. E, Hacettepe Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. Expo alanında en çok e, şehir minyatürleri kısmında Ankara'nın işlenişinden etkilendim açıkçası. Atakule'yi ve Anıtkabir'i gerçekten e, çok beğendim. Şehrimizi çok güzel temsil ettiklerini düşünüyorum. E, genel olarak alanı ve temizliğini, kültürel çeşitliliğini ve içindeki farklılıkları beğendiğimi söyleyebilirim. Böyle güzel bir alanı da e, bizlere temin ettikleri ve gezmemizi sağladıkları için Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş'a da teşekkürlerimizi iletiyoruz. E, gerçekten farklı ve güzel bir deneyimdi.
Bugün e, Expo Hatay'ı gezdik. Hatay'a ikinci gelişim ama daha böyle bir güzelliğinin olduğunu yeni görüyorum. Gerçekten büyülendim. Hani sıcaklığına e, katlandır, katlanacak derecede güzelliği var. Özellikle aromaterapi kısmını ve böyle tohumlarla olan kısmını, bitki müzesini daha da çok beğendim. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Özellikle de Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş'a çok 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 teşekkür ederiz.
Başına bitki olarak bile yetiyor yani. Ee, dediğim gibi zaten ülkemizin sadece kendi bitki çeşitliliği. Şu an mevsim geçişinden dolayı bitki değişimleri